Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Şu anda Ömür Ahmet Kıran tepesindeyiz. Kar yağışı devam ediyor. Şu anda kar kalınlığı göstereyim. Yaklaşık bir karış. Yani ortalama 20 santimin üzerinde. Hava çok güzel. Doğa güzel. Biz aşağıdaki soğuğun sebebini araştırmaya geldik. Kar yağışı devam ediyor. Çok güzel bir manzara. Mükemmel.
2024 Hodulca mevkisi. Yağmış be maşallah.